Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishane simülatörü oynuyoruz. Ee, hapishaneden kaçmaya mı çalışıyoruz artık bilmiyorum. Oyun e, beta bir aşamasında. Şöyle e, modları var. Şöyle çavuşla başlayalım ya. Başlayalım bakalım. Nasıl bir oyunmuş? Bir ilk izlenimine bakalım. Şu anda bir ilk giriş gibi bir senaryosu var. Nasıl bir oyunmuş merak ediyorum.
Kawabi Frendinar.
Ee, Steam'de ücretsiz bu arada. Merak ettim. Oyunu bir bakalım dedim. Hem böyle değişik bu tarz oyunlarımız da olsun diye istiyorum. Ee, şöyle ne diyor? Listeden adlarını seçerek ha, karakterimizin tipini falan ayarlayabiliyormuşuz. Kilitli değil, tutuklu yarat. Aa, bir sürü tip yapabiliyoruz ha. Walter. Alper Aydınlı. Tipimizi bize benzer bir şey yapalım. Şöyle sakallı yok mu hiç ya? Şunun tipi biraz bize benziyor gibi gibi. Şu, şu da bize benziyor. Kilolu. Şu tiplerden nasıl oluyor? He. Anladım. Bayağı bir çeşitlilik varmış ama ha oyunda. Şu biraz bize andırıyor. Başka bakalım. Şu olalım bak, ne diyorsunuz? Bu biraz benim saçımın kısa hali gibi şu anda. Biraz bize anımsatıyor biraz böyle. Kilit rastgele seç.
Geren Maron.
İlk tutuklarını yarat. Hepsini rastgele seç.
Atamifo!
Imonga Gungbasa.
Kamin Horen.
Anlamadım ki ne yapıyoruz ama. Başlangıç çete oluşturucu. Çete oluşturucu üç çeteden birine kimin katılacağını siz seçersiniz. Type your name. Sembolünü seçiyoruz çetemizin falan. Hepsini rastgele seç butonuna tıklayabiliriz. Olmaz ya, ben kendi üye ekle. Çetemizin adı Kuru Kafa olsun. Kuru Kafa çetesi. Üye ekle Alper Aydın'la. Bitir. Evet. Heh. Diğerleri random olsun. Biz kendi çetemiz Alper Aydın'lı olarak oynayalım bakalım. Tutuklar bazen duvarları çizmeyi ve yazmayı severler. Ertesi gün hangi şaheserleri bulacağınızı asla bilemezsiniz. Hmm. Bakalım ne yapacağız. Umarım kameramızın orada hud, hud falan yoktur. Şöyle başlayalım. Nasıl bir oyunmuş merak ediyorum. Hapishaneden kaçmaya mı çalışacağız? Yoksa hapishane hayatı mı yaşıyoruz? Bir bakalım.
Bayağı bir büyük bir şey yüklüyor herhalde. Bayağı geç yüklendi. İlginç bir şekilde. Hadi bakalım. Acaba karakterlerimizin hepsi mi olacak, anlamadım ki. Hoş geldiniz. Öğreticileri devre dışı bırak. Bırakma. Prison Simulator Prolog, hoş geldiniz. Oyun şu anda geliştirme aşamasındadır. Hmm. Hmm. J ile görevlerimizi yapıyormuşuz. Eylemlerin çoğu diğer gardiyanlar ve tutuklular taraflarından değerlendirilir ve bu da saygı düzeyinizi etkiler. Genel saygı düzeyinizi ekranın sol alt köşesi tutuklar ve gardiyanlar bireysel ilişkilerinizi ortalamasıdır. Oyun sırasında bu istatistik hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Boş zamanlarınızda mini oyunlar oynayarak ve yan görevler yaparak rahatlayabilirsiniz. Bu faaliyetlerin daha fazlası gelecekte mevcut olacak. Hadi bakalım. Hemen şöyle sensimizi bir kısalım. Şöyle yirmi falan fena olmaz. Aynen. Movement'ımız çok güzel. Görev için rapor verelim.
<laughs> Akola girda baasin. Maimom yodga enskulntkanak kinga hano no.
Bu seni bekliyor. Ofisin nerede olduğunu biliyor musun? Tam olarak değil.
Engene eiris na.
Haritadan kontrol et, sana daha önce vermiştim sanırsam. Üzerinde M olmalı.
<laughs>
Ve belki de ayarlarında bir şeyler değiştirmişsindir. Bir durumda kendin bulmalısın.
Ingugumasanata maimom yodga enskulntkanak kinga hano no. En amandi.
Hadi takip edin birader. Richard dayı yürü. Biz, biz polis miyiz? Ben onu anlamadım. Cezaevi müdür odası.
Aya kesin haya ketomai.
Hadi şu gün artık bitsin.
Kamakada zetisin duha. Balabam baba samahada. Kugaga mihada. Kakane de hiala. Asana bin hadi ha. Akata me. Balasada. Kugaga mihada.
B bloğunu gerçekten karışabilir ve o yüzden dikkatli ol.
Asana bin hadi ha.
Öğleden sonra tutukların ailelerinden yeni bir teslimat gelir. Onları kontrol et. Karılarının neler kaçırabileceğini bilmiyorsun bile.
Aya kesin haya ketomai. Anavan bel baha. Asana bin kakane de hiala.
Saygı. Cezaevi gardiyanları yüzde kırk üç, tutuklular yüzde yirmi iki diyor. Senin paran yüz dolar. Oha, o nasıl bir koşu animasyonu lan öyle? Koşu animasyonumuz çok iyi değil mi? Rutin yeni tutukluların kabulü. Yeni mahkumları kabul etmeye başlamak için bekleyen kişi mikrofonla çağırın. E. Yeni tutukluların parmak izlerini ve ismini, kimlik numaralarını kontrol edin. Tamam. Her şey yolundaysa belgeyi onaylayın. Aksi takdirde uygulamayı reddedin ve mikrofonla gardiyanı çağırın. Tutukluların izin verilen kişisel eşyalarını arayın. Bir liste çıkarın ve tüm nesneleri kontrol edin. Ayrıca tutukluların kendisini aramayı da unutmayın. Aramadan sonra temel malzemeleri tutukluya teslim edin. Yeni mahkumu belirlenen bloğa yönlendirmek için gardiyanı mikrofonla çağırın. Okay, alright, alright. Rough, check it and check it demiş. Ne diyor burada? Remember, before approving inmate, check I D, fingerprints, check below. Ha, basic supplies new inmate. Ee, tutuklu masaya yaklaş ve yeni tutukluyu çağırmak için mikrofonu kullan. Guardian, come here.
Ligasta. Notitu.
Götün.
Nomato. Rikutu.
Götün mü kaşınıyor? Senin götünü kaşırım ben aslanım. Akıllı. Şimdi tutuklu tesise teslim önce polis tarafından alınan verileri parmak izlerini karıştırın. Tamam. Şimdi Steven Dickert. Bunu nasıl bakacağız? Parmak izleri uyuşuyor mu? Parmak izleri aşağı yukarı uyuşuyor. Tamam. Ee, ne senin lan? Steven Dickert. Tamam. Tecavüzden yargılanıyorsun. Ya bu yanlar niye böyle şey gibi? Böyle bir, bir kimlik doğruluğunu Amerikalı kimlik numarası, sağlık, dayanıklılık, tutuklu bloğa kabul edildi. Şimdi biz bunu nasıl tutukluların giriş tutukluların kağıtlarını kontrol edin. Eğer doğruysa mühür basarak onaylayın. Bir sıkıntı yok gibi.
Fadista. Nigatata.
İzin risotto. İzin verilen nesneler.
Fedista la makata.
Ee, L M basılı kontrol edin. Kaçak eşyayı al, nesneyi çevir, nesneyi aç, nesneyi bırak. Konserve, risotto, bu makarna gibi bir şey herhalde. Kaçak eşyayı al, bas. Ne diyor? L M B basılı tutun ve kontrol edecek nes
Fadista. Nigatata.
nesneyi aç. Açalım mı ki ya? Konserve olduğu için bir şey.
Ligasta. Notitu.
Tamam. Ne diyor?
Nomato. Rikutu.
Ha. Marihuanaları getirmiş. Bırak al, güvenceye al. Durum yasa dışı. G al. Güvenceye al ne demek?
Fedista la makata.
Ee, bas kaçak eşyayı al. Tamam. Ne diyor? Eğer listedeki her şeyi aradıysanız listeyi bırakmak için E tuşuna basın. Tamam. Tutukluyu arayın.
Fadista. Nikatata. Ligasta. Notitu.
Ne mi oluyor? Üstünü arayacağım birader. Güvenli maddeye el koymanız ve resmi olarak cezaevinde bildirmeniz anlamına gelir. Al nesneyi gizlice kendinizi saklamaya çalıştığınız anlamına gelir. Bırak öğrenin bulunduğu yerde kalmasına neden olur. Her seçimin farklı bir olası sonucu vardır. Okey. Tutuklu eşyaları raftan verin.
Fadista. Nikatata. Nomato. Rikutu.
Çek git lan buradan.
Fedista la makata.
Gardiyan.
Fadista.
Güvenli maddeye koymanız resmi...
Nikatata.
Tamam. Diğerli tutukluyu çağır. Gel bakayım. Gel koçum. Leo. Koçum neden yatıyorsun sen? Niye geldin buraya? Gel bakayım. Hı. Amerikalısın. Leo Oyakatamata. Parmak izlerin uyumlu gibi gibi. Torbacılık. Kardeşim niye torba tutuyorsun? Ayıp değil mi? Tamam. Bir sıkıntı. Ee, ne oldu lan? Crash miydim? Yok. Bir sıkıntı yok. Onayladık. Torbacılık. Ee, sütlü çikolata duş jeli.
Huh?
Hemen mi ağzına vururum valla. Nesneyi bırak.
Dento mi tafatitu.
Nesneyi aç.
Idastu mitu.
Tamam, bir şey yok içinde herhalde. Ee, bırakalım bunu. Duş jelinin içinde ne var? Duş jelinin içinde bir şey var mı bakayım? Tamam. Ee, zararsız. Tamam. Sana şu eşyalarını vereyim birader. Ha, bir de üstünü arayacaktık gerçi. Var mı malzeme falan koçum? Ne diyor? Tutuklu eşyaları. Tamam, üstüne bir şey yok herhalde. Al bakayım. Hadi yallah. Yallah.
Yay! Şimdi senin serbest zamanın. Mini oyunlar oynayabilir veya bazı yan görevler yapabilirsin. Birinin başının üstünde ünlem işareti olduğunu fark ettiğinizde bu onun sizin için bir görevi olduğunu anlamına gelir. Yan görevler yaparak para kazanabilir ve saygı kazanabilirsiniz. Yumruklar ve bulutlar gibi diğer semboller yapmanız gereken görevle alakalılardır. Birisini dövmek yumruk sembolü, karakter veya konuşmak bulut sembolü. Daha fazla bilgi eğitici sayfa iminde default T. Tutuklunun başının üzerinde tik sembolü görevinizi tamamladığınız anlamına gelir. Onunla ödemeniz hakkında konuşabilirsiniz. Ee, turuncu Salondaki default mevcut bankalardan biri, biriyle etkileşime girerek boş zamanınızı es geçebilirsiniz. Bir saniye sonra günlük planınızda olan sonraki rutininize başlayabileceksiniz. Oo, bayağı görevimiz var ha. Map'te neler var? Oha. Ceza ve avlusu, atölyeler. Bayağı bir şeyler varmış. Ne diyor? Bize bizim serbest zaman. Şu an boştayız. Şu poligona gidelim. Bir ateş edebiliyor muyum? Bir bakalım bir. Sam Gonzalez. Prolog'da mevcut değil demiş. Ee, boş zamanlarını es geçmek istediğine emin misin? Hayır. Nesneler, eğer ihtiyacınız varsa yiyecek satın alabilirsiniz. Yemek S P'ni onarır otomat makinesine gidin. Bir şey seçin. Ne isterseniz alın, miktarı ayarlayıp onaylayın. Yiyeceğinizi elinize almak envanter için seçilen default'u ıymış. Envanterimizde yasa dışı hedefler, para, görevler, serbest zaman, cezaevi yürüyüşü, haritamız, toplanacak nesneler, istatistikler, bilgi, bulunan kaçak mal, çalınan kaçak mal, hayda. Malzeme falan çalabiliyoruz ha. Çalmamız var mı bir? Sağlık, dayanıklılık. Aç olup olmadığımızı nasıl anlayacağız? Ceplerimiz, yasal hedefler, para, görevler. Açlığımız, sağlığımız, dayanıklılığımız iyi. Bu A- acelem var.
Oliviroken.
Farz et ki var birader. Ne var? Bunlar çalak çalak hemen. Boş bulduğum mala hemen çalacaksın da yiyeceksin hemen. Cipsimiz mi var şimdi üstümüzde? E, tuzlu ve yağlı sonrası tatlı bir şeyi takip etmesi bin S P iyileştirir. S P sağlık puanı mı ki acaba? Galiba öyle bir şey. Bura neymiş? Prolog'da mevcut değil. Duşlar. Kantin cezaevi blokları. Buradan gidebiliyormuşuz öyle. Bura ne? Atış poligonu. Haydi. Ne diyorsun ya?
Aha, silah temizlemeyi öğreniyoruz la, what the fuck? Hadi bakayım, tut ve hareket et. Nesi? Sök, bas. İlk şarjör. Sonra dipçiyi sökek. Hmm. Hiç hayatımda A K sökmedim ama bakalım sökebileceğiz mi? Nasıl çalışıyor lan bu? Galiba temizledik. Hı. Şiş, tertemiz oldu ha. Tamam. Bize ne lazım şu an? Ee, hı. Şöyle tertemiz. Ha. Ne pis kullanmışlar la bunlar böyle. Tamam. Bu ne? Bunu buna sokamayız zaten herhalde tahminimce. Aynen. Şu dipçine bir halledelim.
Hı. Dipçiğimizi de temizleyelim. Bununla zaten bir şey yapamayız. Bir de şu nişangahımızı da tamamlarsak tamamız. De şöyle temizlersek dipçiyi diyeceğim ama bunu temizleyemedik. Niye temizleyemedik ya? Bu ne? Ha. Bu ne? What? Ha. Tablo nereleri temizleyeceğimizi de gösteriyormuş. Anladım. Bu iyiymiş bayağı bu sistem. Wow, tertemiz yaptık ha. Nice. Ee, başka bir şeyimiz kalmadı herhalde. Tertemiz. Cezaevi avlusuna gidin diyor. Gidelim. Bu bize görev mi veriyordu?
Deste la pata.
Biraz para kazanmak ister misin? Why not?
Disto mitma situ.
Richard Hall'u görmek istiyorum.
Deste la pata.
elli dolar. İlgilenmiyorum moruk.
Labido makati.
Tamam buluruz. Hadi geç yürü. Gel lan. Yallah terzik. Aha. Rutin cezaevi avlusu. Cezaevindeki asıl göreviniz şüpheli durumları aramak ve buna göre tepki vermektir. Uyarı doğrudan zorlama, disiplin cezası, uygunsuz davranışları ispiyonlama, kavga, şüpheli konuşmalar, mala zarar verme veya işeme gibi ihlallere dikkat edin. Yeterince sakinse rahatlayabilirsiniz ancak yanlış durumları fark etmeme ihtimaliniz var. Rutini düzgün bir şekilde bitirmek için zamana dikkat edin. Mahkumların minimum süre içinde dışarıda olmasına izin vermelisiniz. Daha uzun kalmalarına izin verirseniz saygı seviyeniz artacaktır. Hadi bakalım.
Ronnenanon.
Gonna pass on the canna tutuna.
Guendika.
Hmm. Ne gibi bir işin var moruk, söyle.
Oken miar.
Belki iyi bir iş verin.
Metal!
Sinirli, saygı, nefret eder, hırsızlık, tecavüz. Sıkıntı çıkarsa hemen yapıştıralım kafalarına. Bir tutuklu kurallara bağlı kalmıyorsa cezalandırılmalıdır ama önce onu sakinleştirmeniz gerek. Cop veya şok tabancasıyla bazı durumlarda konuşmak yeterlidir ama genellikle değil. Telsizi seçin. Default Q agresif kişiye gidin. Telsizi kullanın. Default L M B mevcut cezalardan birisini seçin. Tutuklu başının üzerine ceza işareti alacak. Bu kişiye aynı günde başka bir ceza verilemez. Ceza olarak tek kişilik hücre hapsini seçerseniz rutininizi bitirdikten sonra tutukluya konuşun, onu işaretli bir hücreye götürün. Ardından kapıyı kilitleyin. Hmm.
Aken mathen hiram.
Şimdi şeyler çalışsın ya. Bizim çalışmamıza ihtiyacımız yok.
Amin hila tukeman.
Ananı ne olsun sana? Lan aşağı attı oyunu. Muhtemel doğrudan kuvvet aracınızdır. Onu öldüremezsiniz ama sorunu tutukluyu sakinleştirebilirsiniz. Saldırmak için atanmış. Birader no. Bunlar şok tabancası istiyor gibi sanki bir tık. Ne diyorsunuz? Tıklayıcı. Abi ne oluyor? Yarlı tutuklular. Yarlı yalnız. Yaralı tutuklular yazamamışlar. Yat aşağı oğlum. Telsizde şunu bir ispiyonlayalım. Yat lan aşağı.
Oder Hort. Auswornen Unteracht.
Ah, bunu hastaneye kaldırsınlar. Oğlum ağzımıza sıçtılar. Bu ne? Toplanma. Şok tabancası. Hayır, biraz da şok verelim bir dahakine ya.
Bir dahakine şok verelim. Bu bunlarla böyle zor uğraşırız. Yoksa sıkıntı. Hmm.
Mardiker for öretistire. De verlente ture est kere.
Ha, söyle. Nasıl işliyorlar? Tutuklu dövmekten daha fazlasını öğretiyor musun?
Enofata. Ereti pestelefo. Enofata. Mardiker for öretistire.
Öğret isteyere.
Eila heppe. De verlente ture est kere. Ereti pestelefo. Mardiker for öretistire. Enofa. Ereti pestelefo. Eila heppe.
<laughs> Birinci seviye. Student. Kaç para alıyoruz? Ha, bir tane paceri panımız varmış şu anda. Maksimum S P'yi yüzde elli arttırır. Canımız fazla olsun ya. Push çok felaket burada abi. Arama gözdağı verme. Tutuklu ve hücre aramasında yüzde yirmi beş oranında daha hızlı tutuklu istediğin gibi davranması için korkutmaya şansın daha yüksek. Güzel. Bunları falan alamıyoruz tabi. Yetersiz puanlar. Ha, yetmiş beş para. Ha, altta para varmıştı. Onları hiç görmedim. Neyse, bir tık girdi galiba.
Ereti pestelefo. Mardiker for öretistire. Enofa. Ere de mar eila heppe. Enofata.
Pendo mi tatatustu.
Kutu arama odasına gidin. Şu an yetmiş beş dolarımız var. Yiyecek bir tane cipsimiz var. Güzel. İlk günümüzü burada bitirelim. Daha da uzun olmasın videomuz. Böyle ilk günümüz böyle başladık. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar.
Midendes dofida.
Acelen mi var? Saveler farz etki var. Ne var Justin Bey? Vallahi saplarım ha bıçağı.
Ridas domitafa.
Esneme vallahi vururum kafana zopa ya. Q'yle mi alıyorduk?
Pendo mi tatatustu.
Akıllı ol, vallahi vururum sopa ya. Bu ne işe yarıyor? Tıklayıcı diyor. Tıklayıcı ne işe yarıyor ki?
Tıklayıcı nasıl çalışıyor acaba? Tık tık tık. Süre mi sayıyoruz ki? Biber spreyi, isyan bastırma silahı tam sür sürümde mevcut. Ha. Daha silahlar falan da gelecek demek ki. Bayağı oyun geliştirilecek gibi duruyor. Güzelmiş ama oyun ya. Ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gayet keyifliydi bence. Oyunu tatlı yapmışlar. Yani daha bir de başlangıç aşamasında olmasına rağmen bence gayet müthiş yapmışlar oyunu. Hani bilmiyorum, hissiyatı çok güzel.
Fradistire tapa.
Biraz para kazanmak ister misin? Ne iş vereceksin ha? Söyle.
Tisto mitma situ. Deste la pata.
yirmi beş elli dolar. Bu kim ki ya? Bu, bunu bunu bunun şimdilik dursun bu.
Labido makati.
Neyse. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Diğer bölümlerimizde görüşmek üzere. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtin. Ona göre tekrardan yeni bölümlerini çekerim. Eğer hoşunuza gitmediyse başka oyunlarda devam ederiz. Böyle yeni oyunları da keşfetmeye çalışıyorum. Bu tarzda değişik içeriklerimiz de olmasını istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.